İncik Boncuk. Yazan Leyla Erbil. Seslendiren Arzu Toydemir.
Aman aman bir yanı yoktu öyle. Yarım saat öncesine değin böylesine bir canlının var olduğunu hiç mi hiç bilmiyordum. Kimseleri merak ettiğim de yoktu ki zaten. Bunlarla işitilmedik, tadılmadık bir öykü çıka geliyor demek de istemiyorum. Bu çeşit nenler nice nice olmuş, yazılmıştır da. Öyleyle cayayım dedim yazmaktan. Cayamadım da. Kızın ahım şahım bir yanı yoktu gerçekten. İnceden inceye ölçtüm, biçtim duygularımı. Kayırmasız niteledim niteledimse de. Kısacıktı, dardı, tıkızdı. Bir süre 20. asır, hafta dergilerini karıştırdı. Yüzüme ancak sayfaları açıp kaparken bakıyordu. Ufacık kestane gözleri, kocaman etli dudakları vardı. Kaşları tel tel sayılabilecek seyreltideydi. Ben bir camdan ötelere, bir onun yüzüne bakıyordum. Gözlendiğini sezinleyince o da pencereye dönüyor, yüzünün bir yanını veriyordu. Yanayının düzgün olduğunu gördüm. Hep onu kolaçan etmekten sinirleniyordum. Önemsememesi beni okuyup okuyup ancak sayfa çevirirken şöyle bir bakıvermesi giderek iyice canımı sıkıyordu. Canım okumak istemiyordu hiç. Yanımda da Betik'ten başka binen yoktu. Benimle konuşsun diye can atmaya başladım. Başka vakitler yolculukta yan yana düştü diye konuşmayı hak bellemiş kişilere içerlerdim. Birçok kez sözü ortada kesmiş ya da yanıtsız bırakıvermişimdir. Ama bu kez yağmurdan, yolculuktan, kompartmanda bir tek bu kızla oluşumdan ola ki ölçüsüz sıkılıyordum. Dikkatle boyanmış, giyinmiştim. İyice güzel olduğum bir gündü. Yola çıkmadan önce garın sinek pislikli aynasında bile görmüştüm bunu. Bakılası, konuşulası, ardına düşülesi bir günümdü. Kız birden dergilerini yanına atıp nereye gittiğimi sordu. Aldırmayayım, duymazlıktan geleyim de benim de onu hiç önemsemediğimi anlasın, içerlesin dedim önce. Ama 3-4 saat daha bu odacıkta tutsak kalacağım düşünüyle yanıtladım onu. Kendisinin de oraya gittiğini söyledi. Sözden söze geçerek de annesinden döndüğünü, 2 yıldır evli olduğunu, kocasının 49 numara kundura giydiğini, sevişerek evlendiğini saydı döktü. Ağzını büzerek yarım yarım konuştuğundan ne dediğini anlayamıyor, hemen hemen her sözünü yeniden söyletiyordum. Bu yüzden tek konuşmalık süre katmerleniyor, konuları da ilgilendirmediğinden beni yeniden sıkılmaya başlıyordum.
Tüm yolcuların, yolcu olmayanların da bir annesi, bir kocası, karısı, masası, boyu posu vardı şüphesiz. Bunları belirtip de ne olacaktı? Onu yanıtladığıma hayıflandım. Şimdi artık yol boyunca bu çeşit konuşmaya anamı, sokağımı, komşularımı, saçlarımın döküldüğünü açıklamaya zorunlu kalacaktım. O birden eteklerini aşağıya çekeleyip yanlışlıkla bir yeri görünmüşçesine dizlerini örtüverdi. Öteki eliyle de bluzunun düğmelerini yokladı. Anladı ki iliklenmemişi yok. Başını kaldırdı. Sanki ben erkekmişim de gizlice bir yerini gözlüyormuşumca. Garip anlamlarla gözlerimin içine baktı. Kızdığını sezerek şaşırdım. Ne demek istediğini anlamamıştım. Söyleyecek bilenler ararken gözlerini yumdu. Yaşamı boyunca benimkini andırır bir gerdanlık edinmeye can attığını söyledi. Sesi sevdalısına mırıldanan ateşli bir kadını andırdı. Hemen kocamın armağanı olduğunu ama onu görür görmez kanımın ısındığını, bu yüzden de sevinerek kendisine sunabileceğimi söyledim. Boncukları boynumdan sıyırıp onunkine geçirdim zorla. Yerime otururken de önce ayağına basarak özür diledim. Ardından çantamın üstüne çöktüm. Selma'nın armağanı olan gözlüğü kırdım. Pek üzüldüğünü söyleyerek adresimi aldı. Ne olursa olsun geleceklerini, kocasının iri yarı, neşeli bir adam olduğunu, her kişiyi eğlendirebilecek yaratılıştalığını da ekledi. Bense mor boncuklarıma bakarak çoktan verdiğime pişman olmuştum. Nedense beni korkutan durumlar yarattığımı düşündüm. Ola ki insanların bu püf yanını incelemiş, bu yolla epey armağan da toplamıştı. Yakasına iliştirdiği beyaz madenden balerinaya, mavi taştan küpelerine göz gezdirdim. Parmağında da bal gibi armağan olabilecek pahada hafif bir yüzük vardı. Düşünümün doğruluğuna inancım artıyordu da. Umarım o da bunu sezinledi ki ilgimi başka yöne çekerek "Ben iri yarı erkeklerden hoşlanırım," dedi. "Benim kocam iri değildir. Ziyanı yok." Bu kez ben kızmaya başlamıştım. Benim kocama olan sevgim boyuyla bosuyla ilgili değil. O kocasının kendine çok düşkün olduğunu anlatırken apansız ben kız değildim. Olabilir. Bence önemli değil o dediğinizden. Evet ama kocama göre önemliydi. Ondan öc almak için yaptım bunu. Salt bunun için. Buluşacağımız ilk gün tam 47 dakika bekletti beni. Yağmur vardı. Tiksinirim yağmurdan. 47 rakamından nefret ederim, bunu da bilir. 47 dakikada ıslak bir sıçana döndüğümü anladım. Tutup bir sinemaya girdim. Çıkarken tam kapıda rastlamışçasına önümü kesti. Oysa pastanede aynı sinemanın biletleri düştü cebinden. Üstelik 2 tane. Ola ki yanılmışsınızdır. Başka günden kalmadır biletler cebinde. <laughs> Ne yanılması? Sonradan itiraf etti bunu. Beni elde etmek için gururumla oynamış. Çok tuhaf. Hiç de tuhaf değil. Başka yolu yoktu ki onun olabilmemin.
Öyleydi de niye gidip önceden başkasıyla yattınız? İntikam almak için. Dedim ya, hem bunun sizce bir önemi yokmuş ki. Olmadığından böyle yüklere katlanmanıza şaşıyorum. O da biliyor bunu. Kim? Kocam. Beni konuşmasına kaptırdığı için sinirlendim içimden. Neredeyse kavgaya tutuşuyorduk. Olgunluk taslayarak çok hoş dedim. Birazdan görürsünüz istasyonda. Karşılayacak beni. 49 numara kundura giyer. Pek çirkin ayakları vardır. Her neni büyüktür zaten. Bunu söylerken yüzüne yangın vurduğunu, gözlerinin alevlendiğini gördüm. Kötü bir sıkıntı yıkıldı içime. Baktım gene belli etmemeye çalışarak kucağına bıraktığı koluyla eteğini yukarı sıvamaya uğraşıyor. Ayağa kalktım. Bir başıma kalmayı yasaklanmışçasına özledim birden. Gidiyor musunuz? Şimdi döneceğim. Tuvalete gidiyorum. Koşa koşa en uzak vagona geçtim. Bir cam önüne dikeldim. Çoktan sönmüş bir mangal görünümünde uzamıştı topraklar. Tren boşalana değin dönmedim. Bir gece birimizin ezgi yapıp ötekimizin betikler okuduğu bir gece olsa olsa. Yok canım, ezgiyle mezgiyle uğraştığı yoktu onun. 100 numarada özene bezene tırnaklarını kesiyor olmalıydı. Benim de okuduğum yoktu. Çöp tenekesi koktuğundan sodalı suyla yıkıyordum onu. Öyle ki kapı çalındığında ben o açsın diye, o da ben açayım diye beklettik durduk. Bunlar karı koca çıka geldiler. 2 gündür Shakespeare'in noksanlıklarını düşünen bir baş gezdiriyordum. Tam özrü Shakespeare'de bulacağım sıra damladılar. Adam 40 yıllık tanışmışçasına Hasan'ın sırtına vurarak bana sen diyerek her kişilerin günde en az 3-5 yol konuştuğu sözleri coşkunlukla, cesaretle anlatmaya koyuldu hemen. At yarışlarında 50 lira yitirdiğini, Mehmet Efendi'nin kızının menenjit olduğunu, dün akşam doktor çağırdığında herifin gelmek istemediğini ama yakasından tuttuğun an adamı arabaya atıverdiğini anlatıyordu örneğin. Hasan ondan hoşnutlamış gülmeye başlamıştı. Bende de bir yüksekten konuşma saplantısı vardır. Yeni kişilerin yanında üretip yansıtıp dururum. Hele hele şu kızı hiç göresi gözüm yoktu. Süklüm püklüm, sıvışık binen olmuş sasımıştı sanki. Kocası konuştukça kıvanma duygularının birini atıyor, ötekini koyuyor, 49 numara kunduralı kocacığına sokuldukça sokuluyordu. Sıkıntımı onların bu halinden duyduğum iğrentiyi saklama telaşıyla oradan oraya seyirttim durdum. Ama bu adam şu kızı 45 mi 47 mi neyse o denli dakikalar bekletmiştir. Öyle bir adam bu. Bana yavrum demeye başlamıştı hemen. O yavrum dedikçe ben başımı yukarı silkeliyor, ille de yavrumu düşürmeye uğraşıyordum da bir türlü. Bana niye yavrum dediğini sormaya ya da kızmaya cesaretim olmuyordu.
Onun içinde kızın anlattıklarının gerçekliğine inandım. Ne yapar yapar bu, karşısındakine kendini eşi dengi olmayan bir erkek diye belletir. Kız ona hep kocacığım diyordu. Bir de söze girişirken belini kaykıtıp bacaklarını kamaştırıyor, ona bakanlara yanay veriyordu. Onun bu çağını yitirmiş verilere öykünerek savunmasını sürdürmesi, özellikle birazdan can verecek dişi bakışlarını üzerimize üzerimize döndürmesi içimi baydı benim. Verdiğim gerdanlığı takmıştı. Elini ikide bir kucağında unutmuşçasına bırakıveriyordu. Gözlerimi ondan ayırmıyordum. Eteklerini sıvayamıyordu. Ben onu anlamamış olduğumu sandırmak istiyordum. Göz göze geldikçe yapmacıklı sırıtmamı takınıyordum. O bir kaşını kaldırıp yere eğiyordu gözlerini ciddiyetle. Küçük düşürüyordu sözde beni. Hasan'dan piyano çalmasını istediler. Çalmadı. Beğenisini okşamayan kişilere karşı durabilirdi o. Bense bunlardan hoşlandığını sanmıştım. İçin için sevindim hoşlanmadığına. Tuttum sesimin güzel olduğunu, Hasan'ı bağışlamalarını, onun yerine beni dinlemelerini diledim. Avaz avaz, gönül durduk yerde bir güle uçtu diye okumaya başladım. Kendimden tiksiniyordum. Tanrı cezamı versin. Gene de kıza yönelen öğürmeli bir acıma duygusunu önleyemiyordum. Gittiler onlar. Biz de yattık. Hasan'la konuşurum diyordum. Uzun uzun konuşur da açılırım azıcık. Şarkı okumama içerlemesini, benden utanmasını, gerdanlığı tanıyıp yazıklamasını beni, böyle kişileri de nereden bulduğumla eğlenmesini kuruyor, daha onlar gitmeden bile bu çatışmayla ilgili yanıtlar düzüyordum usumda. Banyoya girdi önce. Bir saate yakın bekletti. Çıkarken fena insanlar değillermiş dedi. Hiç ses etmedim. Yatağa girdim. Ağzını kokladım. Sigara kokmuyordu. Kalktım. Soluğunun koktuğunu, buna gayrı dayanamayacağımı, böyle giderse ya sigarayı ya da beni bırakması gerekeceğini bildirdim. Buna kimse dayanamaz dedim.